Merhaba değerli takipçiler. Hande Erçel ile Kerem Bürsin mesleklerinde çok başarılı olan, özel hayatlarında da son derece mutlu olan ve birbirlerini çok sevip sayan iki genç insan. Onların başarısı, onların mutluluğu hayranlarını da çok mutlu ediyor, çok sevindiriyor. Ve Hande Erçel ile Kerem Bürsin işleri gereği, işleri gereği birlikte çok vakit geçiriyorlar. Ancak özel hayatlarında ser veriyorlar, sır vermiyorlar. Onlarla ilgili haberleri ancak setten ve kamera arkasından alabiliyoruz. Ee, zaman zaman sosyal hayata karıştıkları zaman ise ipucu arıyoruz. Hanker'le ilgili, özel hayatlarıyla ilgili birbirlerine duydukları aşkla, büyük sevgiyle ilgili ipuçları arıyoruz. Tıpkı İbrahim Selim'in programına katılan Hande Erçel'in söylediklerinde satır aralarında acaba ne bulabiliriz diye araştırdığımız, dinlediğimiz gibi fanlar bir yandan, gazeteciler bir yandan araştırmalar içinde e, hayat akıp giderken Hanker'in varlığı da herkesi, onları seven herkesi çok mutlu etmeye devam ediyor. Antiler ise kahroluyorlar. İki genç insan nasıl bu kadar mutlu olabilir, nasıl bu kadar başarılı olabilir diye kafayı yiyorlar. Allah hiç kimsenin kalbine, onların kalbine verdiği gibi kötülük vermesin. Allah herkesi, herkesi ama kalbine göre versin. Allah her seven yüreğe de mutluluk versin diyelim, konuyu bağlayalım ve Hande Erçel'le yapılan bu röportaj, bu söyleşi çarşamba akşamı YouTube'da yayınlanacak. Onun öncesinde parça parça bazı bilgiler geldi. Bazı videolar geldi. Onları izledik ve e, sosyal medyada en çok Hande Erçel'in çocukla ilgili söyledikleri konuşuluyor. Çocuğum olsun istiyorum diyor İbrahim Selim'e Hande Erçel. Bu gördüğünüz söyleşide. E, tabii ki çok istiyorum. Maviye benzesin e, diyor. İbrahim Selim de benzer tabii diyor. Ablanın çocuğu diyor. Mavi bana benziyor İbrahim diyor Hande Erçel. Bunu sırf söylemek için söylemedim. Bunu söylemek istedim diyor. Bunu sırf söylemek için bunu söyledim diyor. Ee, ve on beş aylık olduğunu vurguluyor. Mavi'nin, yeğeninin, Gamze Erçel'in çocuğunun e, sanki diyor ablamla ben yapmışım gibi diyor. O <laughs> çocuğu Mavi, e, eniştemiz kusurumuza bakmasın, yanlış anlamasın diyor. E, kendi gülüşüne kaç, kendi gülüşüne kaç puan verirsin diye soruyor İbrahim Selim Hande Erçel'e. on puan veririm diyor, on veririm diyor. E, hoşlandığım kişinin komik olmayan şakalarına bile gülerim diyor.
Kerem Bürsin'in şakalarına yerlere yatarak gülüyor adeta. Ee, her şakasına güldüğünü biz de görüyoruz. Serkan Eda'ya kolye takıyor diyor ve Serkan lafı unuttu diyor. Bana Kerem kolye takıyor boynuma. Söyleyeceği lafı unuttu. Kulağıma, <laughs> kulağıma küfür etti diyor. <laughs> Tabii Hande değil de yani başına gelen olaydan dolayı Kerem Bürsin orada küfürü basıyor. Unuttu çünkü söylediği, söyleyeceği lafı unuttu. Çocuk biraz da hani o meşhur küfürleri var ya Kerem Bürsin'in. O küfürü sen söyle, onun her zaman söylediği bir şey var diyor e, Hande Erçel burada İbrahim Selim'e. Ben böyle duygusal, o kadar tatlı bir an falan diyor e, Hande Erçel. Yani boynuna kolye takarken duygusalım, o kadar tatlıyım, naifim diyor. O kulağıma küfür ediyor diyor. Saniyede gözüm açılıyor diyor, şaşırıyorum, şok oluyorum diyor. Kahkahayı basıyorum diyor. Tabii çekim yarıda kalıyor. Bütün e, herkes de gülüyor tabii o anda, sette olan herkes de gülüyor. Hadi yeni baştan. E, bir de ben çok yüksek sesten korkmam diyor Hande Erçel. Ani tepki de vermem diyor. Kerem Bürsin'e korkutma iddiasına girdik diyor. Birbirimizi korkutma iddiasına girdik diyor. Arkamdan balon mu patlatmadı? Gelip tutup sarsmadı mı? Yani her şeyi yaptı beni korkutmak için diyor. Birlikte çok eğleniyorlar. Çok eğleniyorlar. Onlar çok mutlular ve mutlulukları daim olsun. Her zaman devam etsin diye e, konuşmak lazım. Ve bu gördüğünüz bu program kahkahalar içine devam etti. Güzel bir program olduğuna eminim. E, parça parça dediğim gibi birer dakikalık, bir buçuk, bir buçuk dakikalık videolar olarak e, atıldı sosyal medyaya şimdilik ön fragman olarak. Çarşamba akşamı tamamını seyredebileceğiz. Ve gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi gülmekten artık İbrahim Selim programın sahibi masanın üzerine eğiliyor. Hande Erçel de gülmekten iki büklüm olmuş. Böyle neşeli anları bol olan bir çekim oldu. Onu da şu güzelliğe, şu mutluluğa bakar mısınız? Kıskananlar çatlasın onları. Kıskananlar çatlasın diyoruz. Bakalım başka ne fotoğraflarımız var. Aa, bu çok enteresan. Bu çok enteresan değerli takipçiler.
Ee, Kerem Bürsin bir story attı. O story'de bunu ne zaman izlesem ve Handemiy'in kontrol edemediği kahkahayı izleyince deli gibi gülmeye başlıyordum. Sizinle paylaşmak istedim. Siz de gülün biraz diyor Kerem Bürsin ve Hande Erçel de. Gördüğünüz gibi Kerem Bürsin atlar gibi atlar gibi yapıyor ağzını. At, bildiğimiz at. Brus der ya atlar, brus der ya. Onu çok iyi gözlemlemiş Kerem Bürsin. Herhalde çocukluğunda çok at gördü. Ee, belki yaşadığı yerlerde çok at vardı. Kırsalda da yaşamış olabilir. Ee, gittiği ülkelerde ve e, atın hareketini, ağız hareketini çok güzel yapıyor. Brus yapmasını. Hande Erçel de ona kahkahalarla gülüyor. Ee, çok eğlenceli bir story olmuş. Bir daha, bir daha. Ve e, Hande Erçel de bu story'yi daha sonra kendi hesabında paylaştı. Hande Erçel. Altına da sana inanamadığım anlardan biri daha The Bursin yazdı Hande Erçel. Sana inanamadığım anlardan biri daha Bursin. Ee, ve ve değerli takipçiler, onlar birlikte dediğim gibi çok iyi e, zaman geçiriyorlar. Çok eğleniyorlar. Bu da Hande Erçel'in e, storiesinde akşam saatlerinde attığı bir video. Yakında bir sürprizimiz var. Yakında bir sürprizimiz var. Takipte kalın diyor. I D İletişim Menajerinin hesabından paylaşıyor. Ve e, dediğim gibi o çarşamba günü yayınlanacak olan söyleşi onunla ilgili. Evet. Onlara Brezilya'dan Brezilya'daki fanları hediyeler yollamış. Sette birlikte açıyorlar hediyeleri. Brezilya bayrağı ve birlikte poz veriyorlar. Dünyanın her tarafında takipçileri olması ne kadar güzel. Hayranları olması ne kadar güzel bir şey. Bu da yeni bölümle ilgili bir fotoğraf ve yanağını okşuyor. Sevdiği adamın yanağını okşuyor Eda. Bu da çok güzel. Aşk üçgeni diyorlar. Bugün okudum, aşk üçgeni diye haber yapmışlar. Neymiş? Kerem Bürsin, Murat Akdoğan, Hande Erçel. Hadi oradan, hadi oradan. Kedi uzanamadığı ete mundar dermiş. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Olmayan bir ilişki için böyle şeyler, saçmalıklar söylemek, yazmak çok ayıp.
Ve özür dilemeniz lazım Hande Erçel ile Kerem Bürsin'den. Çünkü Murat Akdoğan diye bir adamın Hande Erçel ile hiçbir birlikteliği, hiçbir beraberliği yok. Hiçbir e, onların ilişkisi söz konusu değil. Reytingler pek iyi gelmiyor. Dizinin reytingleri pek iyi gelmiyor ama e, sosyal medyada zirveyi hiçbir zaman bırakmıyorlar. Sezona hangi dizi çifti damga vurdu diye bir anket yapılmış. Efsun ve Yamaç çifti Çukur'daki Aras Bulut İynemli ile Damla Sönmez'in yirmi nokta dört, yüzde yirmi nokta dört. Dicle Barış menajerimi aradaki oyuncular yüzde yirmi nokta sekiz. Ahsen Eroğlu ile Denizcan Aktaş yüzde yirmi nokta sekiz. Reyyan ve Miran dizi çifti Hercai'de Ebru Şahin ve Akın Akınözü yüzde yirmi iki oy almış. Eda ve Serkan, Sen Çal Kapımı dizisi Kerem Bürsin ve Hande Erçel yüzde otuz altı nokta sekiz oy almışlar. Bu da onların ne kadar çok sevildiğini gösteriyor. Bu arada fragman yayınlandı. Fragmanda Deniz Selin'e yoksa çocuk benden mi diye soruyor. <laughs> Daha ne adaylar, baba adayları çıkar, daha ne baba adayları çıkar. Etseri hiç kimse, hiçbir düzen, senaristler dahi engelleyemez. Evet, beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Sevgiyle.